Fiat Marfi Otomotiv'den Zeki ben. Bugün sizlere beş yüz L Cross Plus bir dört benzinli altı ileri vites aracımızı tanıtacağız. Aracımızın dış donanım özelliklerine gelecek olursak gündüz ledi, sis farı, on yedi alaşım jantları, geri görüş kamerası gibi özelliklere sahip. İç donanım özelliklerine gelecek olursak yedi inç tablet ekranı, deri kumaş koltuk karışımı, panoramik cam tavanı, hız sabitleme, çift U S B girişi gibi özelliklere sahip. Siz değerli müşterilerimizi daha yakından incelemeniz için Fiat Marfi showroom'umuza bekliyoruz.